Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Niks üç yüz Pro Plus modeli. Cihazımız altı programlı, üç antenli ve mineral kalibrasyon antenli. Kısa bir montaj ve arazi kısa bir arazi test çalışması. Cihazımız beş yüz metre mesafe tarama yapıyor. Su sondaj boşluk çalışmalarında otuz metre define amaçlı maksimum on metre derinlik alabilirsiniz. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına taksitli artı kurumsal N on bir mağazamızdan kredi kartına taksitli alma imkanınız mevcuttur. Yok ben kartla falan uğraşmak istemiyorum derseniz de P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Altın, gümüş, elmas, para, boşluk, su. Bunların hepsinin Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. A'dan Z'ye herkesin yani kullanabileceği bir üründür. Hedef Dedektör Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Ee, Taner benim adım. Altın ve gümüş tesisimizi kısa bir tanıtımı yapacağım. Altınımız, gümüşümüz. Cihazını nasıl kullanacaksınız ona kısa bir tanıtımı yapayım. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman altın neredeyse, şurada altın konumu ça-, açalım. Direkt altın konumunda altının yönünü veriyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Cihaz altın üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi temin altınlı gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu açtık. Cihaz taramasını yapıyor. Altını görüyor ama gümüşü seçtiğimiz için direkt gümüş konumunda gümüşe yönleniyor. Üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece dönüyor. Arkadaşlar altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa elmasta, e, parada, boşlukta, suda da aynı tepki veriyor. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Antenler kapalıyken derinlik iki metredir. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metre, dönmüyorsa en son boğum on metre. Su, sondaj, boşluk çalışmalarında da otuz metreye kadar derinlik alma imkanınız vardır.
Bu ürünü hedef dedektör nokta com site üzerinden peşin fiyatına taksitle alma imkanınız artı N on bir mağazamızdan kredi kartına taksitle alma imkanınız var. Bir de bizi telefonlarınızdan P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Telefon numaralarımız hani değişmeyen, kırk dört senelik telefon numaralarım değişmeyen sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız zaman alo diyebilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul'da yerimiz. Hedef Dedektör kırk dört senelik firmadır. Bakın arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmaya bakın. Çünkü satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra telefonlarınız engellenir. Ondan sonra cihaz da elinize çöp olur. Hedef Dedektör YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Hayırlı günler diliyorum.